Evet arkadaşlar, Dede Korkut hikayelerine geldiğimde ise Dede Korkut hikayeleri bir ön söz ve boy adı verilen on iki tane hikayeden oluşur. Tamam. Hem destan hem de halk hikayesi özelliği taşıyor. Ve Dede Korkut'un önemli bir özelliği var ki destan geleneğinden halk hikayeciliğine geçiş özelliği taşır. O yüzden Dede Korkut hikayeleri bir geçiş özelliği taşır. Nereden? Destan geleneğinden halk hikayeciliğine. Hem şiir hem de düz yazı şeklinde yazılır, karışıktır. Konuşma bölümleri nazımdır arkadaşlar. Yani şiir şeklinde yazılmıştır. Anlatım kısımları ise nesir şeklinde yazılmıştır. Peki neler anlatır? Oğuz Türklerinin yaşantılarını, kavgalarını, İşte onların yaşayış biçimini, örneğin Tepegöz ve Deli Dumrul'da ise masallara ait olağanüstü mücadeleleri anlatır. Örneğin işte adam doğuyor, duayla doğuyor çünkü adamın çocuğu olmuyor, dua ediyor. Çünkü Dede Korkut'ta genelde yapılan dualar kabul oluyor. Çocuk kırk günde işte kımız içmeye, bir öküz yemeye başlıyor, ok atmaya başlıyor. Bunun gibi olağanüstü ifadeler var. İslami unsurların yanında arkadaşlar İslamiyet öncesi inanışlar da var. O yüzden olağanüstü gerçekçi olaylarla, olağanüstü olaylarla gerçekçi olaylar e, iç içe geçmiş durumdadır. Dede Korkut hikayelerinin ortaya çıkış zamanı ile, bakın burası önemli, yazıya geçiriliş zamanı birbirinden farklıdır. Hikayenin arkadaşlar e, oluş zamanı tam olarak tespit edilemiyor. Fakat bu hikayeler genellikle Oğuzların dokuzuncu ve on birinci yüzyılların başlangıcında en büyük mücadelelerini anlatıyor. Peki hangi yüzyılda yazıya geçiriliyor? Bu sorular da soruluyor arkadaşlar. on beşinci yüzyılda yazıya geçiriliyor. Ve hangi Türkçe ile yazılıyor? Oğuz Türkçesiyle yazılıyor. Oluştuğu dönemin tarihi, kültürü, toplumun yaşayışı hakkında Dede Korkut hikayeleri bize büyük bir önem, büyük bir şekilde bilgiler verir ve Dede Korkut'un en son hikayeler sonrasında yaptığı konuşmayla da biter arkadaşlar. Geldim Tanzimat döneminde hikaye. Sizin de bildiğiniz gibi hikaye nazım, yani şöyle söyleyeyim, hikaye edebi tür, olaya, olaya bağlı edebi bir tür ve hikaye bize Tanzimat döneminde hayatımıza giriyor arkadaşlar. Tanzimat'tan öncesine kadar roman kavramına yabancıyız, yabancı bir toplumuz. Hikaye kavramında ise halk hikayeleri ve mesnevilerimiz var. Ama batılı anlamda, modern anlamda hikayemiz yok.
İki temel kaynak vardır hikayelerde. Birincisi İstanbul çevresinde geçen Hançerli Hanım, Cevri Çelebi, yani bunlar arkadaşlar nasıl hikayeler? Genelde ibret verici olayların anlatıldığı tamamen hayal ürünü olan hikayeler. Bir de ikinci bir kol Batı edebiyatından yapılan çevirilerle hikaye türü gelişmiştir arkadaşlar. Olay ön plandadır. Tanzimat döneminde genellikle e, Maupassant tarzı yani olay hikayesi anlatılır. Hikayelerde kişiler, e, olay ve kişiler doğal durumlarıyla değil de önceden sahip oldukları peşin hükümlere göre değerlendirilir. Yani e, çok yönlü değildir arkadaşlar. Ve burada uzun hikaye kavramı vardır. Çünkü hikayeler, yani şu an adamlar hikaye yazmayı bilmiyorlar ve yeni yeni deniyorlar. O yüzden hikaye kavramına göre çok uzun hikayeler yazıyorlar. İstanbul, çevre olarak İstanbul'dur arkadaşlar. Daha çok sosyal konular, evlilik sorunları, aile hayatı, gelenek görenek gibi konular işlemişlerdir. Daha çok küçük memurlar, mirasiyedi gençler, genç aşıklar, hizmetçiler, çocuklar, Rumlar, Ermeniler gibi kişilere yer verilmiştir. Peki biz de Tanzimat döneminde hikaye yazan sanatçılarımız kimler? Ahmet Mithat Efendi, hatırlayın, ilk hikayeyi yazan Letaif-i Rivayat adlı eseri var. Bir de Kıssadan Hisse adlı eseri var. Bir de Emin Nihat Bey'in arkadaşlar Müsameratname önemli bir hikaye. Yine batılı anlamdaki batılı anlamda ilk hikayemiz kimindi? Sami Paşazade Sezai Küçük Şeyler'di arkadaşlar. Tanzimat dönemi hikayesi bu şekilde. Peki bakalım Servet-i Fünun dönemi hikayesi nasıl? Bir kere kısa hikaye kavramı artık ortaya çıkmıştır. Çünkü Tanzimat döneminde hikayeler çok uzundur ve yine olay hikayesi yazılmıştır arkadaşlar. Realizm akımının etkisindedirler. Orta halli yoksul insanların hayatları anlatılmıştır. E, Maupassant tarzı yani olay hikayesi yine bu dönemde de ön plandadır. İstanbul dışına, dışına çıkılmış. Bakın normalde Tanzimat döneminde hikayesinde İstanbul'da geçiyordu. Fakat Servet-i Fünun döneminin hikayesine baktığımda artık İstanbul dışına çıkılmıştı. Tanzimat dönemi hikayesinde sosyal konular vardı ama artık Servet-i Fünun döneminde bireysel konular var ve e, roman romana göre Servet-i Fünun romanına göre Servet-i Fünun hikayesinin dili daha sadedir arkadaşlar.
Kimler bunlar hikaye yazanlar? Mehmet Rauf. Eserlerine bakalım, önemli. Kadın isterse karşınıza çıkabilir. Aşikane, Bir Aşkın Tarihi, Son Emel ve İntizar. Kadın isterse aralarındaki en önemlisi. Hüseyin Rahmi Gürpınar yine önemli. Kadınlar Valizi, Katil Buse, Gönül Ticareti, Melek Sanmışım Şeytanı, Eti Senin, Kemiği Benim. Halit Ziya Uşaklıgil roman yazarımız biliyorsunuz ama yine de hikayeleri var, önemli. Bir Muhtıranın Son Yaprakları, Bir Yazın Tarihi, Solgun Demet, Valide Mektupları, Kadın Pençesi, bunları bilmeniz gerekiyor. Kadın Pençesi daha önceki senelerde sorularda çıkmış arkadaşlar. Sepette bulunmuş yine aşka dair Halit Ziya Uşaklıgil'in eserlerinden. O zaman şuraya geçmeden önce şöyle bir gelelim. Hayat-ı Muhayyel. Bakın Hayat-ı Muhayyel niçin aldatırlarmış? E, Hayat-ı Hakikiye sahneleri kimindir arkadaşlar? Hatırlıyor musunuz? Hüseyin Cahit Yalçın'ın. Hüseyin Cahit Yalçın'ın hikaye, hikayelerinden bazıları. Milli Edebiyat dönemine geldiğimizde, geldiğimizde ise konu artık genişlemiştir. İstanbul değil Anadolu'dur. Köy gerçeği anlatılmıştır. Toplumsal konular işlenmiştir. E, ne yapıyorsun? Köyün gerçeklerinden bahsediyorsun. Realizm akımı var. E, konuşma dili zaten Milli Edebiyat döneminin bir özelliği. Yazı diliyle konuşma dili birbirine yakınlaştırılıyordu. Kimler peki? Refik Halit Karay'ın memleket hikayeleri, hatta memleket hikayeciliği başlamıştır Refik Halit Karay'la. Refik Halit Karay'la artık memleket hikayeciliği benimsenmiştir. Halka doğru, halka yönelme ana ilkesi olan halka doğru, Milli Edebiyat döneminin ana ilkesiydi, hatırlayın halka doğru. Yine hikayede de benimsenmiş arkadaşlar. Gözlemci bir yer halka doğru dedik. Gözlem çok önemli. Gözlemci gerçekçiliğe dayanır. Konuşma dili yazı diline aktarılmıştır. Realizm akımı önemli. Yine olay hikayesi, olay ön plandadır. Maupassant tarzı ve burada karşımıza kim çıkıyor artık? Ömer Seyfettin çıkıyor. Yine eser verenler kimler? Hikaye yazanlar Refik Halit Karay, Memduh Şevket Esendal, Ahmet Hikmet, Yakup Kadri, Halide Edip, Reşat Nuri, Akagündüz gibi isimler, Fahri Celalettin gibi isimler var. Yakup Kadri'nin Milli Rahmet bir, Milli Savaş Hikayeleri iki. Önemli. İzmir'den Bursa'ya bir, burası, bu kısım arkadaşlar Milli Edebiyat döneminde yazdığı. Bir Serencam ise hangi dönemde yazmış? Fecraati döneminde yazmış. Bir Serencam adlı hikayesini. Halide Edip'in yine Dağa Çıkan Kurt önemli bir eser. Harap Mabetler önemli ama Dağa Çıkan Kurt karşınıza gelecek. Reşat Nuri Güntekin'e baktığımda Rocit Bey, Eski Ahbap, Sönmüş Yıldızlar, Gençlik ve Güzellik Reşat Nuri'nin hikayelerinden arkadaşlar. Son olarak geliyorum, geliyorum. Refik Halit Karay'a bakalım. Refik Halit Karay sizin de bildiğiniz gibi hikayeleriyle ünlü bir isim. İlk olarak Fecrati'de e, yazmış, daha sonra Fecrati'de yer almış, daha sonrasında Milli Edebiyat Topluluğu'na geçmiştir arkadaşlar. Memleket hikayeciliğine yaz, başlatmıştır zaten. Memleket Hikayeleri adlı bir eseri var biliyorsunuz. Memleket hikayeciliğini başlatmıştır. Kasaba memurları, köy, köy imamları, köylüler bunları artık konu almıştır. Gurbet hikayeleri çok önemli. Gurbet hikayelerinde aile, toprak, arkadaşlık, bireysel hırsları ve çatışmaları konu almıştır. Yine memleket hikayeleri ve gurbet hikayeleri önemli hikayesi. Ahmet Hikmet Müftüoğlu yine Servet-i Fünun döneminde e, başlamış, daha sonrasında Milli Edebiyat döneminde yer almıştır. E, Servet-i Fünun döneminde dili oldukça ağırdır. Milli Edebiyat döneminde ise sadedir arkadaşlar. Türkçülük e, esasında konularını, yani Türkçülük akımının etkisiyle eserlerini yazmıştır. Yeğenim adlı eseri en ünlü ve en güzel monologlardan biridir. Hristiyan ve Gülistan Çağlayanlar, bakın bu iki eser çok önemli. Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nun Gülistan ve e, Halistan ve Gülistan ve Çağlayanlar eseri önemli. Halistan ve Gülistan'da şöyle bir hikaye var arkadaşlar. Servet, Servet-i Fünun döneminde yazmıştır. Mensur ve öykülerinin yer aldığı eserdir. Kısa lirik öykülerden oluşuyor. Dili zaten ağır. Çünkü o Servet-i Fünun döneminde yazmış zaten. Neyi anlatıyor? Halistan arkadaşlar İçinde kadın bulunmayan bir adadır. Halistan. İçinde kadın bulunmayan bir ada. Gülistan ise sadece kadınların yaşadığı bir ada. Burada sadece kadınlar var, burada hiç kadın yok. Ve der ki asıl mutluluk bu iki adanın birleşmesiyle oluşur der. Çağlayanlar da milli edebiyat kültürüyle milli değerlere yansıtan hikayelerini bir araya getirmiştir.
Geldim son olarak önemli bir isme, olay hikayesinin temsilcisine. Kim bu arkadaşlar? Ömer Seyfettin. Genç Kalemler dergisinin ilk sayısında yayınladığı hangi neydi? Yeni Lisan makalesiyle edebiyat akımını zaten başlatmış ve başlangıç bildirisini meydana getirmiştir. Küçük hikayeyi oluşturmuştur. Küçük hikayeyi tamamen bağımsız bir tür haline getirmiş ve genç yaşta ölüyor ama genç yaşta ölmesine rağmen yüz kırk tane hikaye yazıyor. Küçük küçük ama bir sürü hikaye yazıyor. Yalan olmasın ama ya otuz beş ya otuz sekiz yaşında vefat ediyor. Türk edebiyatında hikayeciliği bir meslek haline getirmiştir. Ama şu cümle önemli arkadaşlar. Küçük hikayeyi tamamen bağımsız bir tür haline getirmiştir. Beklenmedik bir sonla her zaman e, olay önemli, merak unsuru önemli. Maupassant tarzının zaten öncülerinden ve her zaman hikayeleri beklenmedik bir sonla biter. Peki hikayelerini arkadaşlar o zaman ne yapalım? Konu konu ayıralım. Tarihi konulu hikayeleri Pembe İncili Kaftan. Ay şöyle. Hı. Başını vermeyen şehit. Forsa. Yani biz ilkokulda ya da ortaokulda çoğunuz bunları okumuşsunuzdur. Çünkü genelde ortaokul ya da ilkokul düzeyindeki kitaplar ama çok da eğlenceli, çok da güzel kitaplardır. Yine Topuz, tarihi konulu hikayeleri. Balkanlar ve Çanakkale'den bahsettikleri Bomba, Beyaz Lale, Mefküre. Bomba, Beyaz Lale. Tam da yazamamışım. Şöyle yapalım. Kalem kötü ya. Beyaz Lale, Mefküre. Yani şunların ikisini ortak alalım. Çocukluk ve gençlik hikayelerine Kaşağı, Falaka, hatırlıyorsunuz bunları, İlk Namaz. Arkadaşlar Türkçülük düşüncesini, Türkçülük düşüncesini telkin etmek için e, yazdığı hikayeleri ise Primo, Türk Çocuğu. Çok güzel bir kitaptır bu arada, tavsiye ederim. Çok güzel bir hikayedir. Mizahi hikayeler, hikayeler var. Yüksek Ökçeler güzel. Ben de ortaokulda okumuştum. Yüksek Ökçeler, Külah ve Mahcupluk İmtihanı. Önemli hikayelerinden. Yine Falaka, Yüksek Ökçeler, Bomba, Bahar ve Kelebekler, Efe, Kaşağı, Pembe İncili Kaftan. Arkadaşlar bunlar Ömer Seyfettin'in önemli hikayeleri.